Tanıtımı ile yeniden birlikteyiz arkadaşlar. Bugün Genç Ufuk kanalını tanıtıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz videolar burada. Bakın 21 saat önce 197, bayağı izleniyor videoları. Bu çok iyi bir şey. Böyle arkadaşlar. Abonesi 326. Müthiş bir kanal. Abone olmanızı tavsiye ederim. Bakın burada sorular ve cevaplar varmış mesela, da bakalım. 29 Şubat'ta kaç yılda bir tekrarlanır? Heh. Evet abi, 4 senede bir 29 Şubat. Ha, böyle arkadaşlar soru ve cevapları var. Komik maç konuşmalarına bakalım. Maç kaç kaç? 2-0 kardeşim. Kim önde peki? 2-0 yan ya da yani 0-0. Anladın mı? Tamam, şimdi anladım. <laughs> İyiymiş arkadaşlar. Bu videoları izleyebilirsiniz. Videoları beğendim ben de. Şöyle hatta beğeniyorum. 26 like. Neyse arkadaşlar. Videonun sonuna geliyoruz. Böyle bir kanal arkadaşlar. Video öyle. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.